Çok değerli büyüklerim, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, genç kardeşlerim, öncelikle hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Geceniz bereketli olsun, hayırlı olsun. Böylesine güzel bir ortamda, güzel, anlamlı bir gecede büyüklerimin affına sığınıyorum. Mikrofonu bize verdiler. Şimdiden sürçülisan edersek aflarına sığınıyorum. Dört çocuğu olan bir baba olarak burada otururken, biraz önceki kardeşlerimi görürken, hele herhalde birazdan o merasim töreninde en çok yüreği ah vah edecek ve inşallah benim çocuklarım da onlar gibi olsun diyecek kişilerin de ben inanıyorum burada sayıları çok fazla. Bu programa gelme, özellikle gelmek nedenlerimden bir tanesi de bu sene Türkiye'de yaklaşık 300 tane seminer verdim. 17 yıldır bu işi yapıyorum. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine gitmediğimiz yer kalmadı. Gençlerle ağırlıklı çalışıyorum. Ama son yıllarda ülkesini çok seven bir insan olarak gençlerin halini görünce üzülüyorum. Okulda, okul önlerinde, parklarda, bahçelerde, alışveriş merkezlerinde oturmalarını, kalkmalarını, üsluplarını, konuşmalarını görünce ya Rabbi diyorum. Ya geleceğimize emanet edeceğimiz gençlik bu mu diye inanın bazen karamsarlığa kapılıyorum. Geceleri uykularım kaçıyor. Ama elhamdülillah gelip böyle ortamlarda bir tarafta öyle bir gençlik ama bir tarafta değerlerini bilen, Rabbini tanıyan, onun kelamını ezberleyen ve ezberlemekle kalmayıp hayatına uygulamaya çalışan, oturmasını kalkmasını bilen, büyüklerin yanında nasıl davranacağını bilen gençleri görünce gelecek adına umutlanıyorum. Biz anne babalar farkında olmadan son zamanlarda hep çocuklarımızın akademik başarılarına odaklandık. Hepimizin derdi çocuklarımız fen lisesine gitsin, iyi bir Anadolu lisesine gitsin, iyi bir üniversiteyi kazansın, geleceğini kurtarsın. Burada büyüklerimin lafına sığınıyorum. Ya üniversitenin canı cehenneme. Üniversite dediğiniz ne ki? Şu an Türkiye'de üniversiteye gitmeyen adamı dövüyorlar. Önce edep, önce ahlak, önce onur, önce kişilik, önce karakter, önce insan olabilmekte. İnsan olamadıktan sonra ne yapayım ki ben seni? Hatırlayın, geçen sene Çağlayan Adliyesi'nde bir İmam Hatip Lisesi mezunu olan çok değerli savcımız Mehmet Selim Kiraz'ı iki tane hain genç makam odasında şehit etmişlerdi. Savcımızı şehit eden gençlerden bir tanesi Giresun'un Çanakçı ilçesine gömüldü. Tevafuk, ertesi gün seminerim vardı. Kaymakam Bey dedi ki, hocam dedi, savcımızı şehit eden bu delikanlı üniversite sınavında Türkiye 12.si olmuştu. Yahu Türkiye birincisi olsa ne olur ki adam olamadıktan sonra, insan olamadıktan sonra. Burada genç kardeşlerim var. Kızlar, sizi tenzih ediyorum. Sizler de görüyorsunuz. İnan bazen sokakta kızları görüyorum. Kız mı erkek mi belli değil. Son zamanlarda acayip acayip türler türemiş. Liseli kız, üniformalı kız arkadaşına sesleniyor. Kız, kanka, salak gelsene lan buraya. Ya kızım dedim, tipin kıza benziyor da davranışların benzemiyor. Çamlıca'da eğitim merkezim var. Tam gireceğim. 7. sınıfa giden bir kız yanındaki erkek arkadaşına bir küfür söyledi. Ben ömrümde böyle bir küfür duymadım.
Kız erkeğe söylüyor. Sokak ortasında, alışveriş merkezlerinde bacak kadar kızların analarına söylediği kelimeleri, cümleleri duyuyorum. Geceleri uyuyamıyorum. Bacak kadar kız sokak ortasında annesine saçmalama anne, manyak mısın anne, kes anne, bıktım anne, kapa şu çeneni anne, anne. Ne var geberisice diyesin geliyor ama bir şey diyemiyorsun. Ya cennetin ayaklarının altında olduğu anne ve manyak, anne ve kes, anne ve dırdır yan yana nasıl duruyor Allah aşkına? Hiç kimsenin, hiçbirimizin makam ve mevkiniz ne olursa olsun annemiz üzerinde zerre kadar hakkımız yok. Etimizden tırnağımıza hepimiz anamızın ürünüyüz. Üf bile demişsin diyor ayette. Elmalılı Hamdi Hoca der ki üf son limit ha bile demeyeceksin. Vay bizim halimize. Delikanlı bacakları dikmiş tavana. Baba odaya giriyor. Baba hoş geldin. Eve baba mı geldi? İskele babası mı geldi? Şam babası mı geldi? Belli değil. Baba bu ya. Bir gün baktım alışveriş merkezinde 4-5 yaşlarında bir çocuk. Babişko, babişko dedim, herhalde itini kaybetti, onu arıyor. Meğer babasını arıyormuş. Baba da çıktı, oğlişko buradayım merak etme dedi. <laughs> Allah canınızı almasın dedim. Babişko, oğlişko, anişko oluyorsunuz bu arada siz de. Ya baba baba, ikincisi yok, fotokopisi yok, çoğaltamıyorsunuz. Allah korusun babanızı kaybederseniz mezarına gidip ağlıyorsunuz. Ne hikmetse bu ergenlik döneminde kızlarımızın mesela konuşmaları bir tuhaf oluyor. Böyle konuşurken ağız sağa sola kayıyor. Ama hocam falan şöyle bir tane çakıp düzelteceksin ama <clears throat> dayak yasak eğitimde. Onu evde babanın düzeltmesi lazım ama evde de öyle baba yok. Kelimeleri farklı kullanmayı ayrıcalık zannediyor mesela. Değil mi? Mesela evet demiyorlar. Evet. Ya evet ne? Kitabımı imzalıyorum liseli öğrencilere. Ne demesi lazım kızın? Teşekkür ederim hocam. Teşkür hocam. Ya teşkür ne? Adam gibi konuş. Liseli delikanlı erkek küfrediyor arkadaşına. Oğlum dedim bak arkadaşın sana küfrediyor. Yok hocam dedi, o beni çok seviyor dedi. Meğer ne kadar çok küfrederse o kadar çok seviyormuş. Ya bugün çocuklarımız öğretmenleriyle nasıl konuşacaklarını bilmiyorlar. Geçen sene Bağcılar'da bir liseye seminere gidiyorum. Tam okul kapısından gireceğim. Baktım öğretmenin biri ağzında sigara, elinde Fotomaç gazetesi. Pazartesi sabah olması hasebiyle. Affınıza sığınıyorum. Özür diliyorum. Delikanlının bir tanesi geldi. Hocam dedi. Ne yaptık bu hafta sizi dedi. Baktım hoca da haftaya biz sizi şey ederiz dedi. Ya aslanıma dedim uyandır beni, bu bir kabus. Sene 94 Manisa'da lisede okuyorum. Öğlen teneffüs zili çaldığında koşar bisiklete biner eve yemeğe giderdik. Zil çalar çalmaz hemen yola çıkardık. Çünkü bir fizik hocamız vardı. Yaşça ileri bir hocamızdı. O da bisikletiyle eve yemeğe giderdi. Allah korusun eğer o bizden önce yola çıktıysa biz o öğlen aç kalırdık. Çünkü hocamızı bisikletimizle geçmeye utanırdık.
Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum inancına sahip olan bizler bugün gençlerimiz, çocuklarımız öğretmenlerine bu edepsizliği, saygısızlıkları yapacak duruma nasıl geldiler kıymetli dostlar? Onun için sizler çok özel bir görev yapıyorsunuz. İbrahim Hocam söyledi, bir yılda hafız olunur mu? Vallahi bu millette öyle bir zeka var ki bizi yıllarca kandırmışlar. 13-14 yıl öncesine kadar yurt dışına gitmeden önce eğitim sistemimizde hainler bilerek yapmış. Batı çok ileride, biz gerideyiz. Ya Batı niye ileride? Abi baksan adamlar cep telefonu, tabletler, bilgisayarlar, uzaya uydu gönderiyorlar. Bütün teknoloji adamlarda. Ben de zannediyordum hakikaten bu Avrupalılar bizden daha zeki. Her hafta sonu yurt dışındayım. İşim de insan. Gittiğim zaman insanları inceliyorum. Bir Alman nasıl, bir Fransız nasıl, bir İtalyan nasıl, bir Amerikalı, bir Kanadalı nasıl? Ya bu öküze tapan Hintliler nasıl oluyor da bilişim sektöründe dünya devi oluyor diye bakan bir kardeşiniz olarak size yemin ederek söylüyorum. Kuru milliyetçilik olsun diye değil. Dünyanın en zeki milleti biziz. Allah bu milleti çok zeki yaratmış. Havasından mı suyundan mı bilmiyorum ama kafa hep üç kağıda çalışıyor. Problem orada. Ben bir ara cezaevlerine seminere gidiyordum. Metris cezaevindeyim. Baktım 4 tane yakışıklı delikanlı var. Ama eli ayağı düzgün, karizmatik. Oğlum sizin ne işiniz var cezaevinde? Adam falan mı öldürdünüz dedim. Yok hocam dediler, biz cırt cırttan girdik. O ne dedim? Meğer dünyanın en büyük kredi kartı kopyalama çetesiymiş. İşin daha da ilginci, dördü de Boğaziçi bilgisayar mezunu. Oğlum niye yaptınız dedim. Hoca dedi ben Boğaziçi bilgisayarı bitirdim dedi. Şimdi gidip bir şirkette çalışsam en fazla bana ayda 10 bin dolar maaş verirler. Ben dedi saniyede 10 bin dolar kazanıyorum dedi. 36 yaşında ilk okul mezunu bir abi vardı. 42 yıl ceza aldı. Abi dedim Allah ömür verse 78 yaşında çıkacaksın cezaevinde. Cezaevinde 42 yıl geçer mi dedim. Merak etme hoca, devlet beni burada tutmaz dedi. Anlamadım dedim. Devlet dedi beni cezaevinde tutarak zarara uğruyor dedi. Abi anlamadım dedim. Hoca dedi ben Rus mafyasıyla çalışıyordum dedi. Biz dedi cuma akşamı başlayıp pazartesi sabahına kadar Avrupalıların hesabından bizim Türklere para transfer ediyorduk. Milletin hesabını boşaltıyorlarmış. Bir ara psikolojik bir sıkıntısı vardı. Ben de yardımcı oldum. Tam cezaevinden çıktım, çıkacağım, eğildi kulağıma. Hoca dedi seni çok sevdim dedi. İstersen sana bir link vereyim, köşeyi dön dedi. Aman abi kalsın dedim. Bir link verse köşeyi döneceğim. Hollanda'da bir süt fabrikasının genel müdürü bizim bir Türk işçi yüzünden 3 ay hastanede psikiyatrik tedavi gördü. Müdürüm demiş bu ay öyle bir şey buldum ki %20 daha çok kazanacağız. Ne? %20 hemen söyle, süte %20 su katalım demiş. Lan oğlum niye katacağız demiş. Ben demiş evde denedim, %20 oranında katınca sütte bozulma olmuyor. Böylece %20 daha çok kazanacağız. Adam kafayı yemiş. İlin ismini söylemeyeyim, oralı olup alınmasın. Anadolu'da bir peynir fabrikası sahibi arkadaşım var. Sıtkıcım diyor bizim elemanlar sabah çıkar köylere süt toplarlar. Günde 30 ton süt toplarlar. Fabrikada ayrıştırma makinamız var. Sana yemin ediyorum 30 tonun 10 tonu sudur diyor.
Ramazan bayramı 1, 2, 3. Kurban bayramın 4 gününde biz toplamayız. Burada bir Kur'an kursumuz var. Onlar toplar, sütü bize getirirler. Biz de onların yıllık peynir ihtiyacını görürüz. Kur'an kursunun topladığı gün 20 ton çıkıyor diyor. Niye dedim? Kur'an kursuna verirken çarpılırız diye korkuyorum. <laughs> Böyle de imanlı bir millet. Bu kola, dondurma, çikolata <laughs> makineleri var. Biliyorsunuz demir parayı atıyorsunuz, makine size kola, dondurma, çikolata, kahve, su veriyor. Avrupa'da 2 euro demir para. Bizim parayla 6,5 lira. Atıyorsun demir 2 euroyu, makine sana 1 euro para üstü veriyor. Su, dondurma ne istiyorsan alıyorsun. Fakat adamların 2 eurosuyla bizim bu yeni çıkan 1 liramız tıpatıp aynı. Bizim Türkler atıyor 1 milyonu, makine 1 euro para üstü veriyor, bir de kola dondurma alıyorlar. Türkiye'den giderken çuvalla demir 1 milyonluk götürüyorlarmış. Soruyorlarmış gümrükte, ne yapacaksınız bu kadar demir parayı? Vallahi kurban hatıra olsun diye getirdik. Birkaç sene önce Avusturya'da sordum. Devam ediyor mu dedim. Sorma hocam dediler. Bilmem kaç yüz milyon dolara mal oldu. Bütün sistemi değiştirdiler. La dedim, Avrupa'da ekonomik kriz var. Niye bu kadar masraf yaptılar? Hocam dediler, turistler de getirmeye başladı. Onların da ahlakını bozduk. Bingöl'de dağın başında çobana mikrofon uzattım. Hayatta ne yapmak istiyorsun dedim. Vallahi kurban dedi, bir an önce popstar'a katılıp yıldız olmak istiyorum dedi. Herkesin derdi kısa yoldan köşeyi dönmek. Gençler, gecenin birinde, sabahın beşinde ok ok ezberlemeye çalıştığınız ayetlerin üzerinde, Kur'an'ın üzerinde alın teri ve gözyaşınız yoksa vallahi de billahi de başarılı olamazsınız. Ya başarılı olmak kolay mı? İçinizde hafız olmaya isteyen gençlerim vardır. Bir örnek olsun, bir model olsun. İnanıyorum ki bu örneği birazdan burada hafız olmak isteyen bir kardeşim aynı şekilde kendine uyarlayacak ve farklı bir hayata adım atacak. Bak, dünyalık bir hedef için birileri neler yapıyor. 2010 Avrupa Atletizm Şampiyonası'nda 100 metre engellide Mersinli bir kızımız Avrupa şampiyonu oldu. Kızla bir röportajım oldu. Kız diyor ki tam 4 yıldır tek bir hayalim var, o da Avrupa şampiyonu olmak. Kızın defterinde, kitabında, çantasında, ayakkabısında, eşofmanında 12.63 yazıyor. Odasının her tarafı 12.63. Antrenman yaptığı sahanın her yerine 12.63 yazmışlar. Hocasının cep telefonunun son 4 rakamı 12.63. Hocam diyor yarış başladı. Yarışı bitirdim. Dönüp skorboard'a bir baktım. 12.63 yazıyor. 12 saniye 63 salise ile Avrupa şampiyonu oluyor. Akşam yatağa giriyorum, yorgunum, yatacağım. Duvarda 12.63'ü bir görüyorum, çıldırıyorum, kalkıyorum, antrenmana devam. Gündüz hocam pestilimi çıkarmış, kalkacak halim yok. Kızım görmüyor musun diyor.
Ben 12.63'ü görünce çıldırıyorum, kalkıyorum, antrenmana devam. Tam 4 yıldır her gece rüyamda yarışı birincilikle bitirdiğim skorboardta 12.63 yazdığını görüyorum. Ben eskiden bir tekvandocu, güreşçi, halterci, Avrupa Dünya Olimpiyat şampiyonu olduğunda 1 milyon dolar paralar, evler, arabalar, şunlara bak diyordum. Adamlar gitti bir dünya şampiyonu oldu, malı götürdü. 2011 Dünya Güreş Şampiyonası İstanbul'da yapıldı. Ben de milli takımın psikoloğuydum. 3 ay onlarla beraber aynı kamptaydım. Günde 8-10 saat nasıl antrenman yaptıklarını gördüğümde, her antrenmanda tonlarca yükü nasıl kaldırdıklarını, antrenman maçında nabızlarının 180-200, normal insanın nabzı 150 oldu mu küt öbür tarafa gider. 200'leri nasıl vurduğunu gördüğümde 120 kiloda dünyada kimsenin yenemediği, adeta bu insan değil dedikleri, canlı görseniz korkacağınız Kübalı Lopez'i yenebilmek için bizim Rıza Kayaalp'in Bolu Aladağ'da sabahın 5'inde sabah namazını kıldıktan sonra nasıl antrenmanlar yaptığını gördüğümde, ki Lopez'i yenip Rıza dünya şampiyonu oldu. Abi dedim ya, bunlar az bile kazanıyor. Sevgili anne babalar, bizim çocuklarımızın en büyük problemi hedefsizlik. Maalesef hedefleri yok, hayalleri yok, idealleri yok. Bu olmayınca da sabaha kadar bilgisayar, cep telefonu, akşama kadar yat, hayalsiz, idealsiz bir hayat. Denizli'nin Buldan ilçesinde 17 yaşında bir delikanlı Hülya Avşar'a mektup yazıyor. Öldüğümde cennette koruyucu meleğin olacağım. Tütün ilacı içiyor, intihar ediyor. 5 gün komada, komadan çıktığında ilk sözü onun sesini duymak. 24 saat sesi dinletiliyor, odasını onun posterleriyle donatmışlar. Bak ülkemin 17 yaşında bir delikanlısı hayatını neye adamış. Aynı günlerde haberlerde izlediğim zaman sabaha kadar ağladım. Kendimi, kişiliğimi, kimliğimi, karakterimi, kim olduğumu, nereden geldiğimi, nereye gittiğimi, nasıl bir insan olmam gerektiğini sorguladım. Yeni bir hayata adım atmama vesile olan Amerikalı üniversite mezunu barış eylemcisi 23 yaşında Rachel Corel diye bir kız Amerika'dan kalkıyor, Filistin'e gidiyor. Bir İsrail buldozerini yıkmak istediği Filistinli doktorun evinin önünde duruyor. Tüm uyarılara rağmen çekilmiyor. Buldozer geliyor, kızı eziyor. Tekrar geri gidiyor. Dili, dini, ırkı, her şey farklı olan, sadece mazlum bir milletin sesini dünyaya duyurmak isteyen o kızı bir daha eziyor. Yüzü paramparça, kanlar içerisinde hayata gözlerini yumduğunda kendime şunu sordum. Peki Sıtkı, bir gün senin üzerine buldozerler geldiğinde kenara çekilmeyecek kadar inandığın bir hayalin, bir idealin, bir gayen, bir davan, bir amacın var mı? Gençler, bir hayaliniz var.
Ama hafız olmak, ama şu gök kubbede hoş bir seda bırakmak, Allah'ın rızasını kazanmak. Ama öyle bir hayal ki üzerinize buldozerler geliyor. İlla demir yığını olmak zorunda değil. Ailenizin maddi durumu müsait olmayabilir. Etrafınızda komşunuz, akrabanız, hadi kız oradan sen mi hafız olacaksın? Sen kim? Hafız olmak kim diyorlar. Belki sizi küçük görüyorlar. Adam yerine koymuyorlar. Ama siz o hayale öyle bir inanıyorsunuz ki akşam yatağa giriyorsunuz, gözünüze uyku girmiyor. Çünkü duvarda hayalinizin resmi asılı. Sabahın 5'inde herkes mışıl mışıl uyurken siz yorganı fırlatıyorsunuz. Çünkü sizin gidecek bir yolunuz, bir hayaliniz, bir idealiniz var. Var mı böyle bir hayal be kıymetli dostlar? Uzatmayacağım. Çocuklarınızı heyecanla bekliyorsunuz, ben de bekliyorum. Biz çocuklarımıza sorumluluk vermiyoruz. Kıymetli dostlar, 17 yaşında delikanlıya bu ülkede ev sizin mi kira mı dedim, bilmem dedi, babama sor dedi. 15-16 yaşında liseli gençlere nasılsın diyorsun. Ha ben aptal aptal yüzünüze bakıyor, konuşmayı bilmiyor. Misafirliğe gittik. 14 yaşında oğlanı baba zorla çıkardı. Lan oğlum bir çık, Sıtkı Hoca'ya hoş geldin de. Geldi salonda böyle yüzüme bakıyor. Nasılsın dedim. Dersler nasıl dedim. Hayat nasıl gidiyor dedim. Hadi git dedim. Bir kelime konuşma. 6. sınıfa giden çocuğu anne öğlen arası gelmiş beslenme yediriyor. Hadi oğlum şu kaşığı da al. Abla ne yapıyorsun dedim. Hocam ben vermezsem aç kalıyor. E gebersin dedim. Yarın sen olmayacaksın ve bu çocuk aç kalacak, aç. İnan öyle çocuklar yetiştirdik. Evinizin kapısına salsanız servissiz okulun yolunu bulamaz. Okulun kapısına salsalar evin yolunu bulamayacak. Ayakkabısını bağlamaktan, yolda yürümekten, pantolonunu katlamaktan aciz, zavallı çocuklar yetiştiriyoruz. Çocuğun suçu yok. Küçükken yolda giderken bir çukurla karşılaşıyor. Fıtratı gereği düşe kalka çukuru geçmeyi öğrenecek. Anası bir kolundan, babası bir kolundan. Hop benim aslan tosunum. Ondan sonra tosunlar büyüyor, tosacak yer arıyor. Tosun, tosun, tosun. Ne yapar tosun? Tosar. Tosun yetiştirmeyin, çocuk yetiştirin ya. Allah aşkına bazen soruyorum annelere. Bu sokakta 12, 13, 14, 15 yaşlarında kız görünümlü odunlar, kalaslar kimin diyorum, bizim diyorlar. Odun, odun. Misafirliğe gidiyorsun, çayı abi getiriyor, abla getiriyor. Abi, abla, kız nerede, oğlan nerede? Şey hocam odasında ders yapıyor. Lan ne dersi? Çıkmıyor. Kız diyorsun geberisçe bir çık, teyzenlere hoş geldin. Beni gebersen çıkmam diyor. Zaten çıksa çayı dökecek de sakar. Ya bir çık, bir insan yüzü gör. Bak 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 yaşında kızı olanlar. 15'ten sonra geçti borun pazara, eşeğinizi nereye sürerseniz sürün. Haftada en az 2 akşam yemeği onlara yaptırın. Haftada en az bir akşam bulaşıkları lavaboda ellerinde yıkatın. Verin eline bezi, şu yerin tozunu alsın da. Ya şu bel bükülsün, kız olduğu, kibar olduğu, bir şeye benzediği ortaya çıksın ya. Odun gibi durmasınlar ya. Geçen asistanım bir görüntü gösterdi. Kusura bakmayın, bizim evde televizyon, internet, bilgisayar olmadığı için mağarada yaşıyoruz. Bir şey görme şansımız yok. İzlemesem vallahi inanmam. Gözlerimle gördüm İbrahim Hocam. Yoksa böyle bir şey olmaz derim. Bu TRT 1'de üniversite mezunu kalas kızlara iş yaptırılan bir program var.
Ha ana hoca, ana hoca. 28 yaşında üniversite mezunu bir kız. Elinde tere otu. Kelime anlaşıldı mı? Dere değil. Tere otu. Aynen arkadaşına şunu söylüyor. Ay kız diyor, galiba diyor tereyağı tereden oluyor. Öküz! Affedersiniz. Tereyağı tereden oluyor. Doğru. Tereyi sıkarsan yağ çıkar. Aha sana tereyağı olur. Portakal soyma yarışması var. Ay anacığım diyor, ben diyor soyamam diyor, parmaklarımı keserim diyor. La 28 yaşında üniversite mezunu bir kalasın, bir portakal soyamadıktan sonra ne yapayım ben seni ya? İş yaptırın iş. Eylül ayına bayılırım İstanbul'da. Türkiye'nin dört bir tarafında çocukları üniversiteyi kazanmış dostlarımız gelir. Misafir ederiz, götürürüz, kaydederiz. Boğaziçi, Marmara, İTÜ, Yıldız, Şehir, Koç, Sabancı. 19 yaşında Marmara hukuku kazanmış delikanlı. Kayıt yapmaya gittik. Kampüste ailece babasıyla annesiyle beraber anons ettiler. Filanca gel, kaydını yapacağız. Oğlum dedim, biz babanlarla çay içiyoruz, sen git kaydını yap gel. Hocam dedi, babam olmadan yapamam dedi. Lan oğlum dedim, sen git kaydını yap, biz buradayız. Hocam yapamam dedi. Babası çayı bıraktı. Hocam ben geliyorum dedi. Ya 19 yaşında hukuk fakültesini kazanmış delikanlı. Her tarafı hukukçu olsa ne olur, adam olsa ne olur ya. Ayakları üzerinde duran sorun. Bugün eve gittiğinizde sorun. Liseye giden kızınız oğluna, kızım oğlum bu ay elektrik faturamız kaç para geldi? Doğalgaz faturamız kaç para geldi? Su faturamız kaç para geldi? Bakalım kaç tanesi biliyor. Yarın git marketten peynir aldı. Vallahi hangi peynir alacağını bilmez. Bu ülkede ekmeğin kaç para olduğunu bir bizim çocuklar bilmiyor, bir de Kılıçdaroğlu. <laughs> Bilmez. Bak sorun akşam, bilmez. Çünkü anne baba getiriyor. Anneler, bak kendinizi anne falan mı zannediyorsunuz siz? Hizmetçisiniz, hizmetçi. Yaka kartı takın. Bu evin hizmetçisi diye belki maaş bağlar devlet ha. Baba gece gündüz çalışıp para kazanan, anne de babanın kazandığı parayla çocuğa en markalı ayakkabıyı, cep telefonu, tişörtü alan, akşam çöp attırmaktan, marketten ekmek aldırmaktan aciz, zavallı anne babaları, zavallı, zavallı. Çöp attıramıyoruz. Bu evin hizmetçisi ben miyim diyor. Onun istediğin 2 gün alma, göreyim seni. Liseye giden kız anasından Nike marka ayakkabı istemiş. Anası da almamış. Günlüğüne yazmış ama akıllı kızları severim. Günlüğü de ananın göreceği bir yere koymuş. Kadın ağlayarak geldi. Aynen cümleyi okuyorum. Annem 2 haftadır istediğim Nike marka ayakkabıyı almıyor. Hasan geçenlerde beraber kaçalım dedi. Acaba Hasan'la kaçsam mı? Neyse 2 gün daha bekleyeyim, belki alır. Hadi alma da göreyim seni. Hasan köşede bekliyor. Sen almazsan Hasan alacak. Hem de ne Nike'lar, Adidas'lar. Ya çocuklar bizi çözdü, biz onları çözemedik. Geçen bayan arıyor. 8 yaşındaki oğlu 500 liralık bir PlayStation tarzı bir şey istemiş. Demiş ki anne Biliyorum, önce hayır diyeceksin. Ama boşuna uğraşma. Ama 1 milyon, ama 2 milyon, ama 3 milyon kere söyleyeceğim. Sonunda pes edeceksin ve bu savaşı ben kazanacağım. Hocam diyor, ben şimdi ne yapacağım? E dedim, çocuk sana ne yapacağını söylemiş işte. Çocuk seni çözmüş de sen çocuğu çözememişsin. Kıymetli